Dolayısıyla şapın maliyeti ile ilgili ben bir bir kurumla, onun üyeleriyle çalışma yaptığımızda biz yüz başlık işletmede bunun maliyetinin elli bin dolar olduğunu, dolayısıyla hayvan başına beş yüz dolarmış gibi anlaşılınca yanlış anlaşılmalara sebep oluyor. Şaptan etkilenen hayvanın zararı beş yüz dolar değildir. beş yüz dolara siz buzağı alamazsınız. Hayvan abort ettiyse zaten kendisi bin dolar. Ancak ahırda her hayvan şaptan etkilenmediği için kabaca ahırında süt verim düşüklüğü olurken yem tüketimi düşüklüğü oldu. Buzağlama aralığı arttı, ölümler oldu. Bunun da yeni bir gebe düve almaya göre finansman maliyetinde düşündüğümüzde bunları da peyderpey elden çıkardığımızda bugün yüz başı olan bir işletme şapla dışarıdan hayvan getirmeden yoluna devam ederse üç sene sonra yüz başa belki gelir. Eğer olmasaydı şap, yüz baş seneye reformeleri aldısı sattısıyla yüz on beş baş, yüz on beş baş, yüz otuz iki baş, yüz otuz iki baş oldu yüz elli beş baş olacakken üç yılda yüze geldiğinizde elli baş bölü üç derseniz yüzde on yedi küçülmeye yol açıyor.
yüz yirmi baş. üç sene kaybını.